Beraber e, başka bir oyunla beraber, oyunun adı Let's Farm. Let's Farm, evet. Arkadaşlar şimdi bu oyun e, ta şey e, kanalda ilk çekiyorum. Niyeyse ta ilgimi çekti ve hoş bir oyunmuş. Şimdi arkadaşlar ilk e, bu tavuklardan başlıyorsun ve iki üç targadan sonra sonra gelişiyorsun. yediye velkan şunu açıyorsun. Oo. Ee, satış olmuş. yüz yefimizi alalım. Şuradan da almak istedik. Şuradan bakıyorsunuz arkadaşlar, alıyorsunuz ama yedi level olmak gerek. Bunun için de sekiz level olmak gerek arkadaşlar. Burada arkadaşlar sanırım yoğurt yapıyoruz. Herhalde bunlar yoğurttur. Mandıramız. Mandıra. Aa, kremamış arkadaşlar. Krema yapıyoruz. Burada ineklerimiz var. Yine bende de hiç e, şöyle inek yemi olmadığı için yapamıyorum. Şuradan yapsam e, depolama dolu. Şuradan şimdi ne satalım? Başak yok. Şundan şöyle çoğaltabiliyoruz. Buradan motor geçti ha. İyi kamte bunu. Bir dakika, inek yemi Mısır'dan ne oldu? Of, üç tane ta inek yemi geldi. Gel şunlara veriyoruz arkadaşlar. Sonra bunlar dura dura e, kırk yedi dakika sonra süt verecek. Süt de şişede kam e, şurada gözü yok mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi inek e, top inek yerden topla yazıyor süt. Ee, arkadaşlar bu ağaçları kesmek için e, testere gerek. Şöyle kesiyoruz. Hem videoda göstereyim hem alanı şey yapan biraz da. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar beş şey var, güzel. Sonra arkadaşlar şunları da paltadan yapıyorsunuz. Ben bunları arkadaşlar biraz e, şey yaptım. Şöyle de yapıyorsunuz. Bizim deposu dolu olmağına toplayamaz yani onda. Amma vardım baynek. Bir tane de köpek vardı. Nerede o bizim köpeğimiz? Bu testere ve palta arkadaşlar zor çıkıyor. İsterseniz paltadan kesem.
Zor çıkıyor ama neyse, ben bunu on dört seviye olduğunda arkadaşlar açıyor. Buradan palta falan isteyebiliyorsunuz. Herhangi bir şey, çocuk mu ne gelmiş. Bizim e, şey kendisi getiren arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizde iki yüz elli bir lira var. Bir inek şeyi, bir misir, e, başak yani misir. Sonra iki tane de şey yapamayın neyse. Şimdi arkadaşlar bu karı geliyor. Gene bizden ne isteyecek? Bizden istiyor. Hayır üzgünüm diyebiliyoruz. Ben ama kendi kafamdan üzgünüm demiyorum. Direkt hayır diyorum. Şimdi şimdi yedi yumurtaya e, yetmiş sekiz lira vereceğim diyor. Bir dakika. yedi yumurta burada satsak kaç lira yapar? yedi. Çok alt, çok alt. Oğlum burada satsak yüz yirmi altı lira yapar. Ben ona vereceğim he. Git lan. Git. Ben sana veririm. Buradan görev yapabiliyoruz. Bak şimdi arkadaşlar bunlar yüklendi ee, ve şimdi gidiyor. Görev yapıyoruz. Burada şey olur arkadaşlar. Böyle şeker fa e, fabrikası olur arkadaşlar. Şu e, şu arkadaşlar. Şeker fabrikası. Bunu aldım. sekiz seviyede fırın. E, patlamış mısır kabı. Yemiş. Fırın gibi yani. Şuradan aldım arkadaşlar. sekiz seviye kadar az kaldı ha. Hiç alan yok mu var bende? beş efe çok altı ama e, ne var beş efe. Şimdi koy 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 koy. Satış, satışa çıkar. Hep hep de buğday sattık arkadaşlar ha. Bir tane daha açalım. Ekmek satmayalım. Kaç lira yapıyor ekmek? dört ekmek. seksen dört lira. Buna bunu.
İyi. Biz ekmek satalım arkadaşlar. Ekmek sanırım güzel. Hayır, şuradan. Hep için satalım, no problem. Bu inek gelirse susturamıyorsa ha. Lan oğlum. Kafam ağrıdı vay, yeter vay, yeter vay. Yeter, kafam ağrıttı inek. Daha da ses duyulur ha, keseceğim az. otuz sekiz elmasımız kaldı. Oo. Lan. Depolama doruk değil. Ek. Ek. Dediğim gibi arkadaşlar, e, bu videoya bakanlar indirmek istiyorsa benden tavsiye güzel bir oyun. Şurasını açıyoruz. Şuradan sekiz seviye olduğuna e, şu elmas madeni açılıyor arkadaşlar. Burada da yirmi dört seviye olduğunu açılıyor. Bu ne de yine bilmiyorum. Kan ne bu? E, yirmi dört seviyede yirmi T G ve ha arkadaşlar e, diyor ki burasını açtığına değerli metal bunu da ettirememişti arkadaşlar. Eşyaları buradan falan bulabilirsin falan diyor. Elmas da sanırım ama öyledir yani, nasıl olur? Kaç onu elmas istiyor abi küre, oha. Kesme. Bırak. Kam şimdi buradan işimize yarayacak bir şey var mı? Bunları alamıyoruz arkadaşlar. Ye vurumuz. Hmm. Kan bunun bir farmına bakalım. Bak Yets farm üstünde yazıyor. Oha. Alamıyorum değil mi? Kullanıcı seviyesi çok düşüktür. Aa seviyet ye alamıyorum. Oğlum adam köyü direkt son model araba yapmış. Oha, burası da mı açılıyor? Ben sanırım görmedim. Buradan giremiyorum. Oğlum süper lan bu oyun. Akşam indirdim ve sevdim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sekiz seviye olduğunda yine beraber olacağız. Sizden beraber. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.